Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Peruk takmak. Bir takım yeniler kadınlara hoş görünmek için herhalde peruk takmak caizdir diyerek asırlarca duyulmayan bir fetva, fetvayı, gün görmemiş bir fetvayı yumurtladılar tabiri caizse. Evvela kadının örtünmesi meselesini hatırlatmak lazım. Kadınların erkeklere göre avret durumu nedir? Cumhur ulema kadının bütün bedeninin yabancı erkeğe nispetle avret olduğunu, olduğu hükmüne gitmiştir. Ancak bu hükümden yüzü ve elleri hariç bırakılmıştır. Zira bunlarda muameleleri için bir ihtiyaç vardır. Ancak bu iki azan açılması cevazı da fitneden emin olunduğu durumdadır. Ebu Hanife'den rivayet edilen ayakların açılması cevazı da budur. Yani bu şekildedir. Ayaklar yani ayakların yere değen kısmı. Yüzün ve avuçların açılması cevazı ayet-i kerimenin beyanından anlaşılmıştır. Ayet-i kerimede zinetlerini açmasınlar ancak onlardan zahir olanlar müstesnadır. Göze sürülen sürme yüzün zinetidir. Ele takılan yüzük elin zinetidir. Zira Esma binti Ebi Bekir radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına gelmişti de üzerinde ince bir elbise vardı. Ondan yüz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan yüzünü çevirdi ve buyurdu ki: Ey Esma, kadın hayız çağına, buluğ çağına ulaşınca ondan bir şeyin görünmesi uygun olmaz. Ancak şu ve şu hariçtir. Bunun da yüzüne ve avuçlarına işaret etti. Hazreti Ali'ye buyurduğu rivayette de ya Ali, bakışının peşine bir bakış daha ekleme. Muhakkak senin için ilk bakış vardır, diğeri senin için değildir. Bir başka rivayette Abbas'ın oğlu Fazıl radıyallahu anh, anhuma şöyle rivayet. Hac yolculuğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin redifinde arka terkesindeydim. Haşimiye, Haşimiye isim, Haşimiye isimli bir kadın hanım gelip bir fetva sordu. Fazıl radıyallahu anh ona bakıyordu. O kadın da fazla bakıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Fazıl'ın yüzünü kadından çevirdi. Bu rivayetleri iyi inceleyip düşündükten sonra her şeye serbestçe fetva vermemek lazım. Buna göre kadının kulağı, küpesi, yanakları, alt, yanaklarının alt kısmı, boğazı ve gerdanı zinet mahalli olup örtünmesi gerekir. Şimdi soralım. Peruk takan kadın şu sayılan takı yerlerini örtebilecek mi? Hayır. Peruğun örttüğü yerler sadece baştaki saç kısmıdır. Belki ensesidir. Kulakları, yanak altları, boğaz ve gerdan kısımları açıktır. Üstelik kadın perukla daha güzel görünür ve şehvete sebep olur. Ayrıca peruk ya saç ile olur veya sentetik olur. Saçı saça ekleyenleri Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lanetlemiştir. İnsan saçı değilse, yapma suni peruk ise o zaman insanları kandırmış olur ki bu da İslam mürüvvetine, kadınlık hassasiyetine, ahlaka, vicdana uymaz.
Peruk takmakta zaruret vardır diyenler. Bunlara gelince zaruret İslam'da nedir? Beden ve azanın telefi tehlikesidir. Açlık veya düşman tehdidi altında olunursa o zaman bazı yasaklar serbest olur. Mesela hınzır eti yemek haramdır. Ama ölümle karşı karşıya kalındığı zaman ondan bir parça alıp helakten kurtulmak için bir parça yenmesi caiz olur. Peruk takmakta böyle bir zaruret yoktur. Zira kadının dışarıda çalışması, erkeklerin arasına girmesi, ulu orta dolaşması zaten dinimizde müsaade edilmeyen bir şeydir. İslam fıkhı kadınların cemaatle namaza gitmesine de müsaade etmezken bu yeni yetmeler böyle fetvalar vererek kadınları erkeklerin arasında tamamen dejenere olmasına sebep olmuşlardır. Kadının kendini koruması, muhafaza etmesi, zinetini muhafaza etmesi, yabancı erkeklere göstermemesi kadının şerefindendir, haysiyetindendir. Mevla Teala hanımlarımızı, ailelerimizi, kızlarımızı en güzel şekilde edep üzere örtülerini muhafaza ederek, hayırlı evlat yetiştirerek İslam ümmetine hizmet etmeleri nasip eylesin. Ulu orta sersefil sokaklara çıkarak, cahiliye dönemi gibi kırıtarak, yürüyerek kendilerini rezil etmekten onları da bizleri de muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.